Refik Korkmaz eğitimlerinden hepinize selamlar, saygılar. Bilinç ötemiz sonsuz. Değerli dostlarımız, eğer kadınlarda tüylenme varsa, kadında erkeksi tavırlar baş göstermişse, sesi kalınlaşmışsa, erkek gibi davranıyorsa, erkek giyimine ağırlık veriyorsa, erkek olmayı değerli görüyorsa, eril enerjisinde bir artış hissediyorsa, bundan kadın nasıl kurtulur? Gözlerinizi kapatın, kendinizi bir buğday tarlasında hayal edin. Yemyeşil buğdaylar ve yaklaşık 1 metre yüksekliğindeler. Kadınlar o yemyeşil buğdayların arasında yürüdüğünüzü hayal edin. Buğday başakları dopdolu. Ve siz yürürken belinize kadar, belki de göğsünüze kadar o buğday tarlasının içindesiniz. Elleriniz buğday tarlasının üzerinde dolaşıyor. Yürüdüğünüzü hayal edin. Erkekler, kadınsı davranışlar varsa, ses incelmişse, kadın gibi giyinmek özentisi varsa, hormonlarınızda kadınlık hormonlarının arttığını görüyorsanız ve bundan kurtulmak sizin için gerekliyse, siz de gözlerinizi kapatınız. Bir arpa tarlasında yürüdüğünüzü hayal ediniz. Yemyeşil arpalar, uçsuz bucaksız bir arpa tarlası. Arpaların boyu 1 metre kadar. Beliniz hizasında, göbeğiniz hizasında. O arpa tarlasında yürüdüğünüzü hayal edin. Ben bugüne kadar arpa tarlasını görmedim. Arpayı buğdaydan ayıramam, bilemem ki diyebilirsiniz. Çünkü ben de 5 sene öncesine kadar bilmiyordum. Arpa ve buğday tarlada yeşilken buğday daha açık bir yeşil olur. Arpa koyu bir yeşil olur. Buğdaylar püskülü, saçı, sakalı daha azken arpalar saçlı, sakallı, bol püsküllüdür. Kadınlar buğday tarlasının içinde dolaştıklarını hayal ederlerse, bunu 4 dakika yaparlarsa, İnşallah kadınlık hormonları en uygun düzeye gelir. Erkekler bu meditasyonu yaparsa, inşallah erkeklik hormonları onlar için en uygun düzeye gelir. Amin. Kız olmanıza rağmen Sizi oğlum diye sevmiştir. Siz annenizin rahmindeyken kız olmanıza rağmen anneniz keşke oğlum olsa demiştir. Anne rahmindeki bebek bunları duyar ve annesinin istediği gibi bir çocuk olma gayretine girebilir. Bir kız bebek annesinin erkek bebek istediğini anladığı anda belki erkek olmak gayretine girer anne rahmindeyken, sonra da bunu başaramaz, iki arada bir derede kalır. O yüzden siz bundan sonra hamile kaldığınızda çocuğun cinsiyetini doktorunuzdan öğrenmemişseniz ona cinsiyet atfeden hitaplarda bulunmayın. Kızım, oğlum, prensesim, kralım, aslanım, ceylanım diye seslenmeyin. Yavrum diyebilirsiniz. Bebeğim diyebilirsiniz anne rahminde olan bebeğinize. Kız çocuklarının ebeveynleri tarafından erkek olma isteği durumunu anlattık. Şimdi tam tersine de ele alalım. Eğer anne rahmindeki bebek erkekse, anne babası, akrabaları ya da herhangi biri İnşallah kız olsun, kız olsa ne kadar mutlu olurum diyorsa ya da anneniz babanız keşke kız olsa diyorsa, erkek bebek ola ki annesinin sözünü dinler ve kız olmaya çalışır. Bunu başaramayınca da iki arada bir derede kalır. İşte az önce söylediğimiz davranışları sergiler. Ya da daha da ötesine geçer. Eşcinsellik gerçekleşir. Eşcinsellik içindeyseniz ve bunu problem olarak görüyorsanız ve bundan kurtulmak istiyorsanız, kadın olanlar kendinizi buğday tarlasının içinde 4 dakika hayal edin. İnşallah o problemden kurtulursunuz. Eğer erkekseniz, eşcinsellik probleminiz varsa ve bundan kurtulmak istiyorsanız, kendinizi arpa tarlasında yürürken hayal edin. 4 dakika. Dilerseniz şu meditasyonu da yapabilirsiniz. Eğer kadınsanız kendinizi Kıbrıs'ın güneyinde hayal edin. Hem de en güney sahilinde. Mesela Bafa, B-A-F-A, Bafa'da hayal edebilirsiniz. Erkekseniz, erkeklik hormonlarınızla ilgili sıkıntınız varsa, kendinizi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en kuzey sahilinde hayal edin. Hani şu şekilde haritaya, en kuzey sahili. Ve kadınlar, siz Kıbrıs'ın güneyinde, en güney sahilinde, deniz kenarında ayaklarınız suya girmiş ve hatta suyun içinde yüzüyorsunuz görün.
Ve deniz kenarında bir ulu zeytin ağacı var. Yüzdükten sonra da gelip o zeytin gölgesinde dinlendiğinizi hayal edin. Erkekler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en kuzey sahilinde kendinizi denizde yüzüyor hayal edin. Ve sahilde bir ulu çınar var. O çınarın gölgesinde yüzdükten sonra dinlendiğinizi hayal ediniz. Ya da şunu yapabilirsiniz. Aydın ilimizin Bodrum ilçesi var ya. Yani Halikarnas'ta 4 dakika hayal ederseniz bu problemlerinizden kurtulursunuz. Kadın da olsanız eril enerji probleminizden kurtulursunuz. Erkek de olsanız dişil enerji probleminizden kurtulursunuz. Ya da eğer haritadan bakarsanız Bodrum yakınlarında İkaryos adasında kendinizi hayal edin. Daha etkili ve daha çabuk bir çözüm gerçekleşir. Bir meditasyonu daha yapabilirsiniz. Erkekler kendilerini Girit adasında hayal etsinler. Girit adasında bir boğa var. O boğayı görsünler. 4 dakika. Kadınlar kendilerini Anadolu'da hayal etsinler. Anadolu'yu bir baştan bir başa gelip gitsinler. Muğla'dan Kars'a, Hakkari'den Edirne'ye, Mersin'den Samsun'a ve sonra Trakya'ya geçtiklerini hayal etsinler. Yunanistan'a, Sırbistan'a, Makedonya'ya, İtalya'ya. İşte o bir kadındır. Ayakları ve topukları ve baldırı İtalya. Ve üst bacağı Sırbistan, Makedonya, Arnavutluk, Karadağ ve kalçası Trakya ve karnı Marmara, Ege bölgeleri ve göğsü İç Anadolu ve omuzları Güneydoğu, Doğu Anadolu ve başı Bakü olan bu coğrafyada kendinizi kadınlar hayal edin. Dişil enerjiniz normale döner. 4 dakika. Ya da şu meditasyonu yapabilirsiniz. Erkekler 4 dakika güneşi hayal ederler gözlerini kapatarak. Kadınlar 4 dakika parlak bir dolunayı hayal ederler. Ya da şu meditasyonu yapabilirsiniz. Çanakkale'de Truva Savaşı'na ait tahta at, Truva atı var ya. Erkekler 4 dakika o Truva atını hayal etsinler.
Kadınlar Çanakkale'yi hayal etsinler. Yani Çanakkale ilimizin kalesini, çanak şeklindeki o kaleyi. Kaleyi hayal etsinler. Bakın, bunlardan istediğinizi yapın. Hepsini bir de yapabilirsiniz. Hangisini isterseniz yapın. Ve değerli dostlar, hayvanların da bu problemi yaşayanları var. Peki siz evinizdeki kediyi, köpeği, kanaryayı, bir bitkiyi de hayal edebilirsiniz. Onun da şifasına vesile olabilirsiniz. Bitkiler de eril ve dişil enerji dengesizliği yaşıyor olabilir.